Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bugüne kadar 11 ilde 101 bin 254 hak sahibi konutlarına kavuştu. Depremden etkilenen illerden Kilis'te ise yatay ve yöresel mimariye göre tasarlanan 1920 konut teslim edilirken 2686 konutun ise inşası sürüyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve TOKİ eliyle depremden sonra Kilis genelinde 1855 konutun ihalesi yapıldı. Bunların hepsi tamamlandı. 434 aile evlerine yerleşti. Kalan dairelerimiz gün ve gün hak sahiplerine teslim edilecek.
Radye temel üzerine tünel kalıp sistemiyle zemin+3 ve zemin+4'ü geçmeyecek şekilde depreme dirençli binalar inşa ediliyor.
5-6 ayın içerisinde ev verilmez. Kendi evimizi yapsak yapamazdık dedim. Anahtarlarımızı verdi. Birkaç gün sonra evlerinize bakmaya gideceksiniz dedi. Hanıma dedim ki böyle böyle dedim. Anahtarları verdiler. Ev bakmaya gideceğim ama ben inanamıyorum dedim. Ben gitmeyeceğim dedim. Arabaya bindirdiler bizi, getirdiler. Evleri gördük. Ne kadar tez yapmış. Aklım durdu yani. Geldik, evlerimiz muazzam. 6 aydan belli. Şimdi biz bu evde oturuyoruz. Ne tez oldu, ne tez yapıldı, ne tez oldu. Allah bu devlete eksik etmesin. Çok rahat uyuyoruz. Çok. Ha, inan et ki.
Yapma anne ya dedi. Ben dedim dilim söylemiyor, kalbim söylüyor bunu bana dedi. Sonra oğlan telefon etti ki anne çıktı sen ev dedi. Çok şükür Allah'ım. Böyle bir temiz ev, böyle bir temiz yatak, böyle bir temiz ortam görmedim. Çünkü hiç böyle bir temiz yatağım bir evim olmadı. Ömrümün sonunda cenneti yaşattılar bana. Zamandan erken yaptılar, erken yerleştirdiler, elimizden tuttular. Sahip çıktı devletimiz bize ya. Teşekkür ederim hepsine ayrı ayrı.
Evi verdiğiyle sanki bayram havası yaşadık. Hükümet bana ev verdi ama dünyaları verdi zannetti sanki. 24 saatim balkonda geçiyor sanki. Bir işim bittikten sonra içeri giriyorum. Çok güzel vallahi. Yani isteseydim böyle olmazdı. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Allah razı olsun yani kızım. Cumhurbaşkanımızdan da, Murat Kurum'dan da çok sağ olsunlar. Bu ilgi yani ilgileneceklerini hiç imkan yok. Kimse tahmin edemezdi. O felaketten sonra Allah razı olsun hepsi ilgilendiler. Bir sene 3 ay içinde içine taşındı kızım. Şubat'ta deprem oldu. Şubat'ın 6'sıydı. Mayıs'ın 16'sında bu sene ben evin içine geçtim oğlum. Allah bin sefer razı olsun. Mümkün değildi yani, inanamazdım.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kilis'te TOKİ'nin inşa ettiği konutlarla ilgili görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı.